Hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık, gösterimiz gölge hayal. Bu perde başka perde sanılmaya martaban. Aman kara gözüm neredesin? Kara gözüm, kara gözüm neredesin?
Vay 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 vay, ne var, ne oldu? Kim bu? Havalı Türk kornası gibi öten?
Benim yav, benim kara gözüm Hacivat.
Mor göz sen misin?
Mor göz mü? Nereden çıkardın mor gözü? Kara gözüm.
Beni uykumdan uyandırdığın için moraracak gözünden bahsediyorum Hacı Cavcav.
Ah! Aman kara gözüm ne yapıyorsun?
Kafa atıyorum.
Aman kara gözüm yapma.
Vay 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 vay. Yapma değil Avrupa.
Ne bu şimdi? Ha? Ne bu şimdi? Espri mi şimdi bu? 80'ler esprisi. Ha?
Vay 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 vay. Espri 80'ler ama kafa 2013. Vay.
Ah! Aman kara gözüm ne yaptın? Dağıttın.
Birader sen de demonte mobilya mısın? Niye dağıldın?
Aman kara gözüm, ben sen neredesin, neler yapıyorsun diye merak ediyorum. Senin şu bana yaptığına bak, durmadan vuruyorsun.
Bay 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 bay. Neredeydim, ne güzel evimde oturuyordum, şekerliyordum. Sen geldin ağzıma acı biber sürdün. Bay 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 bay.
Ama ben seni sadece sosyal medyadan dürttüm kara gözüm.
Bay, beni niye dürttün? Katır mıyım ben? Ben de seni dürteyim. Hacı Cavcav.
Ah, ayıp ama kara gözüm. Kaç zamandır nerelerdesin? Hiç duvarına bir yazı yazmadın, bir fotoğraf eklemedin, kimseyi likelamadın. Merak ettim seni yahu kara gözüm.
Bay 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 bay. Beni soktun sanal aleme. Ta ilk mektepten arkadaşları bulup beni taciz ediyor.
Aman kardeşim ne güzel işte Hacı Cavcav. Benim tam 542 tane arkadaşım var internette.
Bay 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 bay. Kömür taşımaya çağırsan kaç tanesi gelir acaba? Hacı Cavcav. Bom.
Ah, aman kara gözüm. İş mi bu? İş mi bu durmadan vuruyorsun? İş mi bu? Neyse kara gözüm nasılsın?
Çenen kamyonun arkasına takılsın. Ne geveze adamsın.
Ah, aman kara gözüm yapma. İnternette çekinde yapmıyorsun. Nerede olduğunu da göremiyorum.
Bay bay bay, diğer gözünü morartayım da hiç göremeyesin.
Ah, aman kara gözüm, iki lakırdı edemedik durmadan vuruyorsun.
Sen de Hariçten gazel okuyorsun.
Karagöz'üm nerelerdesin?
Evdeyim, 80'leri izliyorum.
80'ler mi?
Evet.
80'ler mi? O neymiş yahu?
1880'lerde geçen bir dizi Hacı Cavcav. Sen bilmiyor musun?
Karagöz'üm iyice televizyonun esiri oldun.
Bay bay bay, 2 saattir sen beni esir aldın. Ben de senin esirin oldum.
Ah aman Karagöz'üm vurma.
Bay bay, ağzının tadını bilen yer hurma.
Ah aman Karagöz'üm tamam yeter bu kadar muhabbet tamamdır.
En güzel yemek kuzu tandır.
Ah aman Karagöz'üm vurma. Ah bir saniye. Efendim İsmail Usta. İnşaata lazım mısın ta? E sen kapa. Ben seni ararım akşama. Kusura bakma.
Bu davul tokmağı, bu da zurna.
Aa, hadi ben gidiyorum villaya.
Ben de gidiyorum bankaya.
Haydi bakalım.
Bay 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 bay. Bay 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 bay. Bay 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 bay.
Ya Serpil alem.